Hemen bir sonraki startup'ımızla ve konuşmamızla devam edelim. Yine başarılı bir AI startup'ı dinleyeceğiz. Smart IQ Founder and CEO'su Ali Kavak'ı Rekabetin Kuralları Değişiyor konuşması için sahneye davet ediyorum.
Şimdi size Smart IQ'nun neler yaptığından bahsedeceğiz. Çok yalın olarak teknoloji tarafına geçmeden önce ürettiğimiz ana değeri ve çıkış felsefemizden bahsedeceğim. Smart IQ çok yalın olarak pazar araştırması yapan bir teknoloji şirketidir. Geleneksel yöntemlerle sokak sokak, dükkan dükkan gezip ürünlerimi hangi pazarda, hangi fiyata, nasıl konumlandırmalıyımla alakalı asenkron ve sürdürülebilirliği zor olan bu tüm dünyanın ortak problemini biz pazarlamanın 4P'si denilen, arkada başka şeyler oluyor, o yüzden ben dikkatinizi toplamaya çalışayım. Hazır olduğunu haber verin arkadaşlar. Süper. Smart IQ dediğim gibi pazarda pricing, promotion, placement ve product'a dair insight'lar üretiyor. Ve bunu tamamen teknoloji enstrümanlarını kullanarak yapıyoruz. Veri satan bir şirket değiliz. Ana felsefemiz veriyi topla, bu veriyi anlamlandır, bilgiye dönüştür ve sonra bu bilgiden içgörüleri üreterek operasyonel zekasını güçlendirmek isteyen kurumlara, enterprise ya da KOBİ segmentindeki kurumlara insight'lar üreterek aslında daha rekabetçi kaslarını güçlendirmesini sağlıyoruz. Şimdi neler yapıyoruz? Veri satmadığımız için içgörülerin güçlenmesi adına yaptığımız en önemli şey, böyle daha güçlü oluyormuş. En önemli şey aslında bir sektöre odaklanmak oldu. Şu an otomotiv sektöründeki datayı anlamlandırıyoruz. Ama müşterilerimiz arasında şu an sigorta şirketleri var. Poliçe üretiminden, yani araçlarınızın poliçe üretim fiyatları ile ilgili bizlerle çalışıyorlar. Bankalar kredi verirken yine bizlerle çalışıyor. Kurumların öz malı ya da filoların asset valuation hizmetlerini bizden alıyorlar. Aynı şekilde distribütörler ve yetkili satıcı ağlarına hizmetler veriyoruz. Aracın datasını topla, anlamlandır ve bu hizmeti ver için çalışmalar yapıyoruz aslında. Türkiye'de iki tane en önemli konu var. Birincisi hızlı ve yavaş düşünme teknikleri oldukça orantısız bir şekilde gidiyor Türkiye'de. Kişiye bağımlılık, ben bu işi bilirim diyen ilgili birim müdürleri ya da patronların elinde Sezgisel olarak yürüyen işler bazen büyük yıkımlara, hüsranlara sebep oluyor. Hepinizin gündemine haberlerden ya da kişisel ihtiyaçlarından girmiş olabilir. Otomotiv piyasasındaki kara borsa ya da farklı alanlarda bunlar aslında farklı oyuncuları, berberleri ya da bireysel beyaz yakalıları bile bu işin içine sokmaya başladı. Pazar domine edildiğinde şu an bambaşka yıkımlar için eşikler oluşuyor. Biz bu aşamada kurumların ve bireylerin bu duygusal rüzgarın içerisinde kaybolmaması için yavaş düşünme teknikleri dediğimiz istatistiksel modellemeyi AI ile birleştirerek hizmetler sunuyoruz arkadaşlar. Şimdi neler yaptığımızı birazcık daha nasıl yaptığımıza doğru getirelim. Şu an Smart IQ'nun uyumayan, susamayan, acıkmayan, karnı ağrımayan, tatile ihtiyacı olmayan ve söyleneni harfiyen yapabilen bir işçi ordusu var. Biz bunları insansız robotlar olarak önce yazdık. Bir kraliçe arı ve işçi arı ordusu olarak düşünebilirsiniz. Bu ordu her gün düzenli olarak tüm ihale platformlarındaki kesin satılmış verileri, online satış platformlarını, yetkili satıcıları, filo kiralama şirketlerini ve ilan sitelerini, o meşhur sarı siteleri de tarayıp anomaliyi, outlier'ı ayıkladıktan sonra bir emtianın ilgili kondisyonuna da bakarak bir değer biçiyor. Ve bu değeri İstanbul'da, Urfa'da, Bodrum'da, yazın, kışın, bayram öncesi, bayram sonrası gibi sezonaliteyi, bölgeselliği, B2B ya da B2C konumlandırmayı harfiyen tarif edebiliyor. Yaptığımız şey bu. Bunun için her gün bütün datayı toplayıp, temizleyip, unstructured datayı structured hale getirdikten sonra da info ve insight halinde sunuyoruz arkadaşlar. Yaptığımız şey en temelde bu. Birazcık daha detayda teknik olarak merak eden arkadaşlar için paylaşabilirim. Bir data toplama modelimizde bir RPA tool'umuz var. Bir data warehouse altyapımız var. Daha sonrasında aslında bu işi artificial intelligence ile beraber anlamlandıran ve predikte eden bir modelimiz var. En sonrasında da ama mobile, ama web, ama API ile şirketlerin iç servislerinde daha katma değerli hale getirmeleri için de hizmetler sunuyoruz. Biraz Türkiye'deki pazardan bahsedelim. Smart IQ olarak niye buraya konumlandık? Arkadaşlar, Getir, Trendyol ya da diğer e-ticaret firmalarında e-ticareti deneyimliyorsunuz. Bakın, Türkiye pazarı dünyada 5. Geçen yıl sadece alım satımda yedek parçayı, servisi, finansı unutun, 168 milyar dolarlık bir pazar gerçekleşti.
Ve bu pazardaki ürün aslında tekrar tekrar alınan, satılan, sigortalanan, finansal hizmetlere konu olan bir ürün. Ve biz tüm bu hizmetlerde, tüm bu paydaşlarla şu an aktif olarak daha rekabetçi ve veriye dayalı karar destek sistemlerinde aktif olarak çalışmaktayız. Müşteri segmentimizi burada görebilirsiniz. Distribütörler, yetkili satıcılar, galeriler, filo kiralama şirketleri ya da sigorta ve bankalar. Hizmetlerimizi ikiye ayırdık. Çok kısa bizim bu tarafı toparlıyorum. Piramidin alt tarafındaki lacivert kısım bir National Geographic dergisine üye olur gibi. Üye ol, 6 ay sonra hizmetlerden memnun değilsen bırak, sıfır yatırımla dahil olabildiğin hizmetler. Piramidin üst kısmındakilerse daha proje bazlı, kendi verimle targeted marketing stratejimi senin pazar datanla çarpıştırarak kurgulamak istiyorum diyen daha rekabetçi kaslarını yine sezgisel o işin deneyimli uzmanlarıyla beraber aslında pazardaki veriye dayalı bir karar destek sistemiyle güçlendirmek isteyen şirketlerle de çalışıyoruz. Ve oldukça da keyifli gidiyor. Şu an size bir tane case paylaşayım daha kafanıza oturması için. Bir filo kiralama şirketi müşterimiz, 20 binin üzerinde arabası var. Türkiye'nin en büyük iki bankasıyla çalışıyor ve banka her bir arabayı kredilendirdiğinde rehin koyuyor. Arkadaşlar, arabaları 600 bin liralardan ortalama rehin koymuşlar. Araba kirada, eskimesine rağmen 1 milyon 200 bin lira asset valuation'a gelmiş. Şimdi bankanın ve filonun bunu bağımsız bir eksper gözüyle bir asset valuation hizmetinden geçirmesi ve bununla ilgili ama kredi line'ını ama rehin çözme işlemlerini yönetmesi gerekiyor. Şu an Smart IQ bunu bilimsel, izah edilebilir ve şeffaf bir şekilde sunuyor. Müşterilerimizden biraz referanslardan paylaşalım. Kimlerle çalışıyoruz, ne tip değerler üretiyoruz? Ekibimizden kısaca bahsetmek isterim. Biz Göztepe'de Marmara Üniversitesi içindeyiz. Şu an 29 kişilik bir takımımız var. Yazılım ekipleri, ürün ekipleri ve müşteri destek ekiplerimizin haricinde tamamen işi data, data engineering ve data science alanında uzman bir ekibimiz var. Ve bu ekip her gün düzenli olarak gelen veriyi anlamlandırıp bir anomali varsa da buradaki pazardaki davranışsal bir kırılmayı da ölçüp modelde ekleyebileceğimiz başka bir şey var mı, bunları çıkarıyorlar. Birazdan MLOps'la alakalı ve data tarafında neler yaptığımıza da kısaca değineceğim. O yüzden burayı kısaca geçiyorum.
Yani yönetim takımı. Ben bu arada hani kendimi de tanıtmış olayım arada. İsmim Ali Kavak. Temelde bir yazılım mühendisiyim. Şirketin kurucusuyum. Bugün sizlere hem ürün tarafında hem yazılım tarafında yaptıklarımızı anlatma görevini arkadaşlar sağ olsunlar bana lütfettiler. Ben anlatıyorum. Sorularınız olursa AI takımımızın lideri de burada, arkadaşlar da burada. Teknik anlamda sorularınız için de ben hızlı hızlı ilerlemeye çalışıyorum. Şu an Smart IQ olarak yolculuğumuzda arkadaşlar otomotiv dünyasından banka ve sigortaya ve çok yakın bir dönemde artık son kullanıcılara da hizmet etmeye başladık. Basın lansmanı çok yakında gelir ama örneğin İşcep üyesiyseniz İşcep içerisinden Smart IQ'da bir Bitcoin ya da Tüpraş hissesi almış gibi aseti satın aldığım araç bana ne kadar kazandırdı ya da Dream Car'ı almadım ama kaç para fırsat maliyetim oldu görebilirsiniz arkadaşlar. Buna göre yatırım tavsiyesi içeriden alabilirsiniz. Biz bugün artık veriye dayalı bu insight sistemini ufak ufak Türkiye'deki platform ekonomisi yaklaşımıyla aslında bir yetkili satıcı ya da galeride ya da bir distribütör ağında bir insurance hub'ı ya da fintech hub'ına da hizmet edecek hale getiriyoruz. Dolayısıyla hem bireysel ihtiyaçlarınız hem de şirketlerin ihtiyaçlarında siz çeşitli şirketlerle çalışırken otomotive değdiğinde aslında arka tarafta Smart IQ ile konuşuyor olacaksınız büyük oranda. Biraz teknik tarafa değinmek istiyorum. Şimdi teknik tarafta artık yaptığımız şeyin birazcık daha detayından bahsetmemiz lazım. Şimdi arkadaşlar bir emtianın aslında datasını satmadığınızda, bu işi info ve insight'a dönüştürdüğünüzde en önemli konu sahadaki operasyonun çok hızlı yürümesi gerekiyor. Hem bu açıdan hem de Türkiye pazarı oldukça dalgalı bir pazar. Hem devlet regülasyonları hem de enflasyonist ortamda çok ciddi bir dalgalanma var. Dolayısıyla bizim kurduğumuz yapay zeka modellerinin iki şeyi çok iyi yapıyor olması gerekiyor. Bir, tüm pazardaki iniş ve çıkışlarda tepki verebilecek kadar güçlü data modellerine ve mühendislik altyapılarına hakim olması gerekiyor. Bu yapı bunu sağlarken bir taraftan da insanların sahadaki en uçtaki o şirketin çalışan elemanının müşteri odaklı, hatta e-ticaret deneyiminde milisaniyeler seviyesinde bu hizmeti alabilir olması gerekiyor. İşte Smart IQ, AI modeli ve teknoloji altyapısının tamamı sahadaki anlık ihtiyaçları çözmek için ve sektörel davranıştaki hareketliliklere doğru ve hızlı cevap verebilmek için ciddi bir altyapı yatırımına sahip. Bunun için en temelde Bir şeyi vurgulamak isterim. Şimdi çok fazla Generative AI, Supervised Learning, Reinforcement Learning, Unsupervised Learning ile ilgili sunumlar dinliyoruz. Yapılıyor, anlatılıyor, güzel. Ama arkadaşlar, en önemli ve en temel konu datanız ne kadar temiz ve güçlüyse o kadar güçlü bir model kurabilirsiniz. Dolayısıyla önce ana verinin temiz olması gerekiyor. Biz yıllarca sektörde birçok kurumda danışmanlık yaptık ve birçok AI projesi Master Data Governance projesiyle bloklanır. Dolayısıyla öncelikli olarak bir ürün kataloğu, ana veriye hakim olmanız lazım. Smart IQ da bu bilinçle önce ana verisini güçlendirdi. Sonra bu veri üzerinde ağırlıklandırmalar, skorlamalar ve hizmet alanlarını valide etti ve en sonunda da aslında her bir emtiayı kendi segmentinde davranışları ile ilgili analizlere soktu. Yani ilk bakışta şunu düşünebilirsiniz. Basit bir regresyon modeli ya da bir medyanla da yeterince datadan hizmet alabilir miyim? Ama market maker'ların ya da manipülatörlerin elinde belli bir emtia çok hızlı etkilenebilir arkadaşlar. Ve pazarda duygusal yıkımlara sebep olabilirsiniz. Dolayısıyla bizim yaptığımız şey birazcık daha bu anomaliler ve diğer segmentteki yapıları da dikkate almakla ilgili. Şimdi teknik olarak yaptığımız şeylerden biri de şu. Verinin etiketlenmesi ve kaliteli hale getirilmesi lazım. Dolayısıyla NLP çalışmaları ve image processing çalışmaları da var. Yani bir ihale platformunda araba satılırken ya da bir ilan platformunda araba satılırken şöyle cümleler görebilirsiniz. Anlatmaya gerek yok, kendisi zaten her şeyi söylüyor. Açıklama bu kadar ürünle alakalı. Label'lama bu kadar. Sizin dolayısıyla elinizde milyonlarca örneklemi doğru bir etiketlemeden geçirebiliyorsanız ancak supervised learning modellerini ya da generative AI'ları konuşabiliyorsunuz. Biz bugün içerideki ekibimizle beraber etiketlenmiş 38 milyon Türkiye pazarına ait alım satım verisini artık image processing ile daha da güçlü nasıl hale getirebiliriz? Vehicle identification'ı daha başarılı nasıl hale getirebiliriz konusunda odaklı çalışmalar yapıyoruz. Şu an bir emtiayı ama NLP ile ama image processing ile doğru tasnifleme ile ilgili çalışmalarımız yürüyor. Smart IQ'nun veri kaynakları aslında 5 segmente ayrılıyor. Toplamda 240'ın üzerinde veri kaynağından şu an aktif olarak her gün düzenli olarak data akıyor arkadaşlar. Size pazarla ilgili biraz böyle standart sunumun haricinde reel hayattan bir örnek vereyim. Arkadaşlar, 3 yaşında D segment bir araba Türkiye'de yıllar boyunca 26-27 bin euroya satılıyordu. Çip krizi, pandemi ve benzeri Cümlelerden sonra insanlar yatırım aracına döndürmesi, hükümetin para politikaları, döviz politikaları, baskılamalarda aynı araba 3 yaşında bugün 56 bin euroya satılıyor arkadaşlar. Ve aslında bugün demeyelim de 1,5 ay öncesine kadar. Şu an 44 bin eurolara kadar indi. Bakın, TL konuşmuyoruz. Enflasyondan mümkün olduğunca arındırmaya çalışıyorum. Ve bunun üzerindeki köpük hala inecek. Bunu bilmeyen insanlar ben de bir arabayı yatırım aracı olarak dönüştüreyim dediğinde o 26 bin euro ile 44 bin euro, hatta 50 bin euro arasındaki köpükten negatif ya da pozitif anlamda etkilenecek. Kredi veren kuruluşlar, sigorta şirketleri bundan bu anlamda etkilenecek. Ve biz bundan etkilenmemek için her gün ama alım satım verisini, ama ihale platformlarındaki market maker'ları ya da B2B dünyayı, çünkü onlar pazarı daha yakından takip ediyor, her gün inceleyip bununla ilgili analizlerimizde forecast'ler veriyoruz. Yani Smart IQ şu an bir emtianın nowcasting'de bugünkü değerini de söyleyebilir. Bir yıl sonraki emtia değerinde de %5 sapmayla maksimum hizmet vermek için taahhütlerimiz bulunuyor. Dolayısıyla aslında konu otomotiv değil, konu pazardaki davranışsal analizin istatistik ve yapay zeka ile birleştirilerek pazardaki davranışsal analizin çıkarılması. Yaptığımız işe aşık olmayalım, kendi yaptıklarımızı çok fazla olduk demeyelim diye aslında sürekli modellerimizi görselleştiriyoruz. Modellerimizin başarısını ölçüyoruz. Dolayısıyla bir Smart IQ hizmetlerin içerisinde iç ürünler de geliştirdik. Bunları aslında bir mühendislik şirketi olarak reusable engine'lar olarak da sunabiliriz. Ancak şu an yaptığımız şey önce kendi yaptığımız işi kaliteli hale getirmek. Dolayısıyla Smart IQ her gün bakın gelen datanın büyüklüğünü, bunların pazara uyumluluğunu ölçebilen sürekli veri görselleştirme araçları da kuruyor. Şu an mobile ve webde hizmetler veriyoruz. Son 1-2 slaytım. Pazarda operasyonel işlemleri de çözebilen, operasyonun altında aslında stratejik birimlerin de çalışması için ekranlar geliştiriyoruz. Burada da görebilirsiniz yapıları. Örnek ekranlarımız, hatta öyle son ekranımız da bu olsun. Arkadaşlar, bizim anlatacağımız şey bu. Tamamen hayatın içerisindeki bir problemi teknoloji, istatistik ve davranışsal ekonomi prensiplerine dayanarak çözecek bir model kurduk. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız varsa buyurun. Sağ olun.
Çok sağ olun Ali Bey. Smart IQ'ya sorularınız varsa yine Ali Bey'i standta bulabilirsiniz diyoruz. Nasılız? Acıktık mı? Yorulduk mu? Bir saatlik öğle molası verelim. Sonra yine bu sahnede startuplarla bir araya geleceğiz. Sizi tam olarak 1'de buraya tekrar bekliyoruz.